İyi akşamlar güzel insanlar, iyi akşamlar güzel kalpli insanlar. Hayattan Notlar köşemizin bugünkü konusu engeller ve hedef. Arkadaşlar bir işe başlarken bekliyoruz ki şöyle dümdüz hedefe tık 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 adım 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 kolaylıkla ulaşalım. Ama derken bir anda engeller çıkıyor. Bir anda hiç beklemediğimiz sürprizler oluyor. Böyle on basamaklı bir merdivenken bir an bakıyoruz ikinci basamağa düşmüşüz beşteyken. Bir an bakıyoruz altı yediye çıkmışken yeniden üçe düşüyoruz, bire düşüyoruz ya da sıfırdan hatta eksilerden başlıyoruz. Ortada bir hedef varsa bu yolculuk boyunca, süreç boyunca arkadaşlar engeller olabilir. Bu çok normal. Bazen bir cümle görürsünüz de, bir söz okursunuz da bütün böyle beyniniz aydınlanır ya. İşte engeller ve hedefle ilgili dün nefis bir cümle okudum. Diyor ki engeller gözünüzü hedeften ayırdığınızda gördüğünüz şeylerdir. Bakın dikkat edin. Aynı koşullarda, aynı sıkıntılarda, aynı engellerde biri vızır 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 hedefe konuşuyor ve ulaşıyor. Bir grupsa hedefin H'sinden bahsetmiyor. Sürekli engel, sürekli şikayet, sürekli mızmızlanma. Tekrar ediyorum. Engeller gözünüzü hedeften ayırdığınızda gördüğünüz şeylerdir. Peki engeli yok mu sayalım? Tabii ki engel var. Engele rağmen hedefe koşalım. Eğer engel olmazsa hedefe koşacağım derseniz hayatınız boyunca her zaman önünüze bir engel çıkabilir ve siz de hep beklersiniz. Bugün size ışıl ışıl, pırıl pırıl, apaydınlık ve hedefe odaklandığınızda engellerin de sürecin bir parçası olduğunu anladığınızda yolculuğunuz çok daha keyifli ve başarılı olacak.